Eskişehir, Kurtuluş Savaşı'nda İç Anadolu, Marmara, Ege ve Karadeniz'in kesişim noktasındaki stratejik konumunun ve Anadolu ile dünyanın ilk kültür ve üretim merkezlerinden biri olduğunun anlaşılmasıyla Genç Cumhuriyet'in sanayi merkezlerinden biri olarak seçilip donatılan kent. Demiryolları, havacılık, gıda, beyaz eşya, otomotiv, seramik ve dokuma gibi sektörlerde kendisini gösterirken bu alanlara nitelikli iş gücü sağlayan mesleki eğitim kurumları da ortaya çıkıp gelişti. Bugün 30 tane meslek lisesi ile sahip olduğu potansiyeli sürdürüp geliştirmeye aday bir şehir olarak görülüyor. 38 mesleki alan, 229 dal ve 18.691 öğrenci ile bu görüntüyü destekliyor. Ülkemizin 70 ve 80'li yıllarında hala tarım ülkesi olarak nitelendirilen ve bir elektronik eşya için kasalarca sebze meyve üreten bir toplum olduğumuzun gerçekliği 90'lı yılların sonuna kadar devam etti.
Sanayici olarak bizlerin rekabetçi ortamda en büyük ihtiyacımız teknik altyapısı güçlü, mesleki eğitimi almış, stajlarıyla belli bir iş tecrübesine sahip çalışanlardır. Gelişen ve globalleşen dünyada bizler teknoloji dünyanın neresinde olursa olsun bulup getirip bulabiliyoruz. Fakat bunları işletecek insan kaynağını bulmakta ciddi zorluklar çekiyoruz. Bu nedenle mesleki eğitime gerekli değer verilmeli, halkımıza, ülkemizin ve gençliğimizin geleceği için mesleki eğitimin önemi anlatılmalıdır.
21. yüzyılla birlikte endüstriyel gelişimini hızlandıran ülkemizde sanayi alanında çalışan bireylerin kalifiye olması, teknik bilgi birikimine sahip olup gelişime açık olmaları aranan en belirgin özellik haline gelmiştir. Eğitime yön verenlerin bu durumu algılamaları gecikmeli olarak gerçekleşse de gün bugündür. Zaman gençlerimizin koluna bir altın bilezik takıp geleceğin aydınlık günlerine ışık tutmak zamanıdır. Şehrimizde bulunan mesleki okullar, toplumun ve şehrimizin ihtiyaçlarına göre kendini yenilemekte ve yeni mesleki alanlarla öğrencileri yetiştirmektedir. Bizi hedefe ulaştıracak ve ülkemizin kalkınmasını sağlayacak vasıflı insan gücü mutlaka meslek liseleri ile ilgilidir.
Eskişehir Çalışma ve İş Kurumu İl Müdürlüğü olarak yapmış olduğumuz çalışmaların hedef kitlemiz arasındaki en önemli unsuru meslek liseleri oluşturmak. Bugün dünyada yapılan araştırmalara bakıldığında bir iş yapabilir olmak, bir üniversite mezunu olmaktan çok daha önde gözükmekte. Dolayısıyla bir insanın iyi yapacağı, kendisini iyi ifade edeceği bir mesleğe sahip olması ancak mesleki eğitimden geçmektedir. İşkur olarak işe yerleştirme oranlarımıza ve işe yerleştirilen kişilerimize de bakıldığında Hep talepler vasıflı insan, endüstri meslek lisesi ve mesleki eğitim almış olan kişi aranmaktadır. Mesleki ve teknik okullar iş bulma açısından bakıldığında da oran olarak %65 ortalamasına yakın bir seviyede işe yerleştirilmekte. Onlar bizim için daha kolay işe yerleştirilen, daha başarılı bulunan iş ve meslek grubunu oluşturmaktalar.
İşkur'a gelen talepler göz önüne alındığında istihdam edilen ya da edilmek istenen en önemli grubu meslek lisesi mezunları oluşturur. İşkur'da meslek eğitimi almamış, iş arayan vasıfsız insanları meslek edindirmeye yönelik kurslar düzenlenmektedir. Bu kurslar bazı meslek liseleri ve Ulusal Meslek Edindirme Merkezi işbirliği ile yürütülmektedir. Üretimin ulusal ölçekten uluslararası ölçeğe taşınması zorunluluğu çok daha güçlü bir rekabeti de beraberinde getirdi. Böyle bir ortamda ayakta durabilmenin ön şartının değişikliklere uyum ve üretkenliği sürdürebilmek için akademik ve pratik eğitimin aynı anda alınması olduğu zaman içinde daha da netleşti.
Rekabette başarılı olmanın, rakipleri geride bırakmanın ön koşulu kişinin mesleğinde iyi yetişmiş olmasıdır. Mesleki eğitimin öğrenciye en büyük katkısı özgüven, yapabilirim duygusu vermesidir. Meslek lisesi öğrencilerinin bu yapabilirim, yaparım duygusu ile hedefledikleri her türlü alanda başarılı olmaları herhangi bir işe adapte olmalarını kolaylaştırmaktadır. Öğrencilerimiz hayata bir adım önde başlar. Çünkü zaten mesleki ortamların iş hayatında en yakın ortamlarıdır. Dolayısıyla gençlerimiz buradaki eğitimleriyle meslek hayatına kişisel yeterliliklerini kazanmış şekilde başlarlar. Ayrıca meslek öğretmenleriyle birlikte geçirilen zaman diğer okul türlerine göre daha fazla olduğundan öğrencilerle daha samimi bir diyalog kurma imkanı buluyoruz. Bu sayede öğrencilerimiz sosyal olarak kendilerini gerçekleştirme imkanını bulmaktadırlar.
Öğretmen öğrenciyi bu ortama hazırlarken yalnızca teorik zemin değil, aynı zamanda iş hayatının da problemlerini bilerek eğitim verdiğinden öğrenci tam donanımlı olarak iş dünyasına adım atmaktadır. Mesleki ve teknik eğitim öğrencisi olmak, rakiplerine fark atmak demektir. Öğrencilerin öğretmenleriyle sıcak bir ilişki içerisinde geleceğe hazırlandıkları eğitim kurumlarıdır meslek liseleri. Eğitim, birlik beraberliğin yanında rekabeti de içerir.
Toplumumuzda meslek lisesi ve öğrencilerine yönelik eksik, hatta yanlış bir algı bulunmaktadır. Bu algının sonucunda da bizlerden çok fazla başarı beklenmemektedir. Oysa öğretmenlerimiz ve bizler daha da başarılı olmak, bu yanlış algıyı kırmak için sürekli bir gayret içerisindeyiz. Meslek liselerinde verilen eğitimle beraber sosyal, kültürel ve sportif faaliyetlere de oldukça önem verilmektedir. Bu faaliyetler sayesinde dünya üçüncüsü olan okulumuz salon futbolu takımının bir parçası olarak bu milli formayı giymenin gururunu yaşıyorum. Bu nedenle beni bugünlere getiren okuluma sonsuz teşekkür ediyorum.
Eğitim gördüğümüz mesleki alanlarda Türkiye'nin değişen, gelişen koşullarına uygun modern bir eğitim almaktayız. İmkanları dahilinde okulumuz ve öğretmenlerimiz bizleri sadece 40'ar dakikalık zaman dilimlerinde ve mesleki alanlarımızda değil, topyekün bir anlayışla ve çabayla ders içi ve ders dışı çalışmalarla, proje faaliyetleriyle bizleri hayata karşı daha güvenli bakmayı öğretmektedirler. Bunun neticesiyle öğretmenlerimizle sadece öğretmen-öğrenci ilişkisiyle değil, yeri geldiğinde usta-çırak ilişkisiyle mesleğimizin inceliklerini öğreniyoruz. Staj tecrübesiyle çalışma hayatı ve ortamını daha yakından tanıma fırsatını yakalıyoruz. Daha önceki senelerde mezun olmuş arkadaşlarımızla konuştuğumuzda aldıkları eğitim ve kazandıkları tecrübe sayesinde çalışma hayatında kısa sürede başarılı olduklarını görmekteyiz. Kısacası meslek liseli olmak, kazanılan bilgi ve birikimin hayat karşısında pratiğe dökülmesini tecrübe etmek demektir.
Teknik ve analitik değerlendirme yeteneğine sahip gençlerin bu eğitim kurumlarında ilgi duydukları alanda mesleki istek ve merak düzeylerinin arttırılması hedeflenmektedir. Uygulamalı dersler, proje çalışmaları ve staj programı ile meslek seçiminin temeli mesleki duyarlılığın arttırılması amaçlanmaktadır. Bu kurumlardan mezun olan öğrenciler genellikle meslek alanlarında eğitime devam edip mühendislik, teknik öğretmenlik, teknikerlik ve ön lisans programlarında eğitimlerine devam etmektedirler.
Meslek lisesi öğrencileri sadece meslek hayatının da değil, üniversite hayatına hazırlanmaktadır. Ben de bir Anadolu Teknik Lisesi mezunu olarak Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi Elektrik Elektronik Mühendisliğinde okumaya hak kazandım. Geçtiğimiz yıl yapılan katsayı uygulamasındaki değişiklik sayesinde meslek lisesi mezunlarının istedikleri bölüme yerleşmesi önündeki engel ortadan kalkmış oldu. Ayrıca sadece meslek lisesi öğrencileri için kendi alanlarında tercih yaptıklarında verilen ek puan da devam ediyor. Meslek lisesi mezunları benim gibi mühendislik fakültelerine rahatlıkla yerleştikleri gibi 2 yıl önce açılan teknoloji fakültelerinin mühendislik bölümlerinde ayrılan METE kontenjanı ile meslek lisesi mezunlarının mühendis olabilmesi kolaylaşmıştır. Tüm bunların dışında meslek lisesi mezunları için tanınan kendi alanındaki 2 yıllık meslek yüksekokullarına sınavsız geçiş hakkı da mezunların büyük ölçüde yükseköğretime katılmasını sağlıyor. Ayrıca kendi alanımızda bir üniversiteye gidince buradaki bölüm derslerinde konuya ve terimlere yabancı olmadığımızdan kolaylıkla başarılı olabiliyoruz. Ben de bu sayede rahatlıkla mühendislik eğitimime devam ediyorum.
Meslek liseleri hayatına yön vermek isteyenlerin doğru tercihidir. Bu okullar bilgi ve teknolojinin ışığında üreten, sorumluluk alan bireylerin yetiştirildiği okullardır. Bu arada unutmadan bu filmde bir meslek lisesinde bu lisenin öğretmen ve öğrencileri tarafından yapıldı. Eğitim, gelecek için söyleyecek sözü olanların ortak noktasıdır. Geleceği şekillendirmek istiyorsanız meslek lisesinde bir iş var.